Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta. Arkadaşlar Sandy çıktı bana. Yani ben de şok oldum. Hiçbir şey çıkmıyor. Ee, önceki video birkaç videoda e, söyledim. Sandy çıktı sonunda. Ee, dün sabah mega kutudan geldi ücretsiz. Arkadaşlar bugün günlük, bu arada <clears throat> günlük ücretsiz ödülden e, bugün geç geldi. Niye bilmiyorum. Acaba artık böyle mi olacak? Ne kadar sürecek? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar bu arada sesim kötü. <clears throat> Sesim kısıldı biraz. Ee, bu arada edit videosu da geldi arkadaşlar. otuz abone olduk. Yani ben yirmi aboneye özel gönderecektim. otuz abone olduk, anca gönderebildim. Sonraki edit videosunu hemen başladım. Şu anda üç dakika oldu. Ee, onu da arkadaşlar kırk abonede paylaşacağım. Neyse ben uzatmayayım. Arkadaşlar sen de ben de şok oldum zaten. O beklemiyordum. Yani karakter çıkmasını bekliyordum da efsanevi beklemiyordum. Ee, Belle çıkmasını bekliyordum açıkçası. Ee, veya işte Byron, mister P, Suçek de çıkacağını düşünüyordum. Suçek bu arada bayağı hemen hemen herkese çıkmış, gizemli diye mi? Ya bilmiyorum, gizemli aşırı çıkan bir karakter değil. Bende var ama yani böyle sürekli çıkan bir karakter de değil. Neyse uzatmayayım, karakter hemen bir maça girelim. <clears throat> Arkadaşlar bu arada ıı, kuzenlerimle V S videoları gelecek. Hatta bugün belki gelir, bilmiyorum, emin değilim. Büyük ihtimalle bugün gelmez de yarın gelecek büyük ihtimalle. Sözce. Direkt dört yüz kupa yaptım arkadaşlar. Ee, çünkü başka, başka kasacak karakter de yok. Ya Belle. Öf Belle. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Yeni videoda kimseye vurmadan birinci oldum. Yani o çok şaşırdı. Şimdiden bir tüyo vereyim. Kimseye vurmadan birinci oldum. Ne ara beş kişi kaldı? Hayır, çok düşük bir kupada da değilim. dört yüzüm yine. Az. Ölmeyeyim. Ee, çok düşük değil. Yani dört yüz de çok yüksek değil ama yine düşük değil. beş kişi, dört kişi. Herkes çok iyi karakterler. Gerçekten bu kupalar herkes artık beş yüzde altı yüzde. Bakın bir tane e, Bella var. Bir tane Amber var. Bir tane ne var? Nani vardı sanki. Bir tane de Colette var yani. Kromatik, efsanevi ve kromatik. Ve ben de efsaneviyim. İki efsanevi, iki kromatik. Efsaneviler kazanacak, kromatikler mi? Kromatikler hiç birbirlerine dalmadı. Ben efsanevi olarak timime satacağım. Timde olmadık ki. Evet şu anda Kromatikler versus efsaneviler. Ben niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Kendi kendimi V S'ye soktum. Şöyle ultiyi de tak. Ya ben Sandy'nin ultisini çok seven biriyim ve Sandy'nin ultisinden çok eksi yemiş bir insanım. O yüzden sevdiğim bir karakter o yüzden. Hayır. Ölmeyeyim. Abi üf. İki içecek nedir ya? İki içecek nedir? Birini aldı şimdi o bitince diğerini. Aa, şimdi diğerini de aldı. İşte şimdi sıçtım. dört bin yedi yüz. O adam bana tek atacak. E, kromatikler kazandı çünkü ben arkadaşımı öldürdüm. Yoksa biz alırdık. Bilmiyorum ama içecekler olmasaydı zaten alırım diye düşünüyorum. Neyse daha iki seviye dört yüz yirmi iki kupa. Senin bir tane mi vardı aksesuar? Evet bu arada arkadaşlar on tane e, yeni aksesuar geliyor. Eğer benim mesela Stu'ya geliyormuş. Geldiğinde direkt deneyeceğim arkadaşlar. Nerede benim Stu'm? yedi seviye. Bir tane galiba neydi onun ismi? Hangi karakterdi ya? Galiba bir tane Edgar'a geliyor gördüğüm kadarıyla. Onu da deneyeceğiz. Neyse bir el daha atak. Aa yok ya, keşke tek hesaplaşma değildi. Savaş topunda sende güzel gidiyor ama bu haritayı, ay, savaş topu haritasını hiç sevmiyorum. Ben savaş topunda son eklenen haritaların hiçbirini çok sevmedim. Hatta hiçbirini sevmiyorum. Arkadaşlar çok kötü kostümler. Arkadaşlar bu arada size demiştim kırk dokuz taşa bir sürü kostüm gelir diye. Ve şu anda bayağı bir kostüm gelecekmiş kırk dokuz taşa. Ee, takımlar işte Güney Amerika takımlarından gelecekmiş. Brawl Talk'ı izleyecektim de arkadaşlar, o an ben de heyecanlıydım. Bir de ne zaman geleceğini Supercell kanalından bakmıştım ama unutmuşum. Bir de şu anda canlı yayın açamazdım. Öleceğim. Bunun her şeyi hemen bitmezse öleceğim. Ya git artık. Arkadaşlar bu arada efektler de arıyorum. Efektler birkaç tane videonun sonunda bir tane çok güzel oldu. Yani çok güzel sonlu oldu videonun, edit videosunun. Şunu da kesebilirsem. Aa, ya bu benimki yüzde yüz olur. altı yük oldu. Ultisinin menzili aşırı büyük gözüküyor ama o kadar da büyük değil. Yani çok küçük. Eskiden daha iyiydi sanki. Ee, sonradan buff mı geldi? Pardon, nerf geldi, ne buff'ı? Arkadaşlar bu arada bir sürü aksesuara buff geliyormuş. Şu anda Bo'nun aksesuarı çöp e, oluyor. Tick'in de aynı şekilde çöp. Tick'inki çok kötü oldu gerçekten. Ee, öyle daha iyiydi. Ee, yine yüzde elli çok az yani. yüzde yetmiş beş yapabilirlerdi. Aa, birinci oldum. İkisi birbirini kesti.
Of. Sandy çok güzel. Arkadaşlar bu arada sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden videoyu bugün kısa keseceğim. altı dakika oldu. Neyse görüşürüz. Bugün video büyük ihtimalle gelemeyecek ama gelirse de güzel bir video gelecek. Görüşürüz.